İyi günler sevgili arkadaşlar. Bugün 2016 yılı KPSS hazırlıkta coğrafya ile ilgili son dersimizi işleyeceğiz. Bugünkü dersimizde de Türkiye'nin ticaret coğrafyası ile ilgili size bilgi vermek istiyorum. Öncelikle ticaret dediğimizde bir ürünün ham madde, yarı mamul ya da mamul madde olarak satılmasına verilen isimdir ki dünyada biliyorsunuz iç ve dış ticaret diye iki farklı kavramdan bahsediyoruz. Biz öncelikle Türkiye'de iç ticaretle ilgili bilmemiz gereken en önemli ifade ülkemizin iç ticaret bakımından canlı bir ülke olduğudur. Yani iç ticaret dediğimizde ülke içerisinde mal satımının oldukça yoğun olduğudur. Peki Türkiye'de iç ticaretin canlı olmasının nedeninin sorulduğu sorularda nelere dikkat edeceğiz? Öncelikle bölgeler arasında ekonomik sektörlerin dengeli dağılmaması, yani özellikle sanayi kuruluşlarının ve madenler bakımından tüm bölgelerin, yani 7 bölgenin de eşit imkanlara sahip olmaması söz konusudur. Yine ikinci önemli bir faktör bölgelerin farklı tarım ve hayvancılık ürünlerini üretmesi de önemlidir. Ki tabi bunun içerisinde iklim koşullarının farklı olması da bizim için önemli bir faktördür. Böyle olunca eğer Türkiye'deki tüm 7 bölgede aynı sanayi tesisleri, aynı maden türleri, aynı tarım ve hayvancılık ürünleri üretilse idi, bölgelerin birbirinden bir şey alıp satmasına gerek kalır mıydı? Tabii ki kalmazdı. Ama şu anda gerek sanayi ve maden sektörlerinin bölgelere göre farklılık göstermesi, gerekse iklime bağlı olarak tarım ve hayvancılık ürünlerinin farklılık göstermesi bölgeler arasında, yani Türkiye'deki iç ticaretin canlı olmasındaki en önemli faktörlerdendir. Yine Türkiye'de iç ticaretin canlı olmasında nüfusun ülke içerisinde dengeli dağılmaması da önemli bir faktördür. Bugün tek başına İstanbul 15 milyon nüfusa sahipken Güneydoğu ve Doğu Anadolu gibi bölgelerimizin toplam nüfusu 15 milyondur. Dolayısıyla bu tip bölgelerin nüfus bakımından çok farklılık göstermesi tüketimi de farklı olarak etkiler ki bu da ticaretin canlı olmasında diğer bir unsurdur. Yine Türkiye'de nüfus sayısının fazla olması ve artış hızının yüksek olması da bizim için önemli bir faktördür. Bu da her yıl nüfusumuza yeni insan sayısının eklenerek arttığını ve bu sayıda arttıkça da tüketimin artması, tüketimin artmasının da iç ticareti canlandırması önemli bir faktördür. Tabii Türkiye'de özellikle ulaşım koşullarının gelişmesi de bölgeler arasında üretilen ürünlerin çok daha kısa sürede ve çok daha ucuz bir şekilde yer değiştirmesini sağlar ki bu da iç ticaretin gelişmesinde diğer bir önemli faktördür.
Tabii burada unutmamanızı istiyorum. Bir ülkedeki iç ticaret ülkenin milli gelirini, toplam milli gelirini arttırmaz. İç ticarette var olan paranın el değiştirmesi söz konusudur. Eğer bir ülkenin gayri safi milli hasılasının, yani ülkenin toplam gelirinin artmasını istiyorsak o zaman bu olayın dış ticarette olması gerektiğini unutmayalım. Tabii dış ticaret dediğimizde önemli bazı kavramlardan bahsetmeden önce size mutlaka dikkat etmenizi istediğim bir bilgi vereceğim ki bu da serbest ticaret bölgeleridir. Biliyorsunuz serbest ticaret bölgeleri dediklerinde Türkiye'de şu anda 20 adet bölgemiz var. Bu bölgelerin özelliği buralarda dış ticarette, yani ithalat ve ihracatta devlet tarafından bazı imtiyazların sağlanmasıdır. Alınan vergilerin kaldırılmış olması, bu bölgede çalıştırılan insanlarda sigorta ve diğer devlete ödenen ödemelerin çok düşük olması veya tamamen devlet tarafından karşılanması, yine bazı avantajların sunulması bu bölgelerin ticari hayat olarak çok daha canlı bir ortam oluşturmasını sağlar ki şu anda Türkiye'de 20 adet ticaret bölgesinden, yani diğer ismiyle serbest bölgeden en ilk başta kurulan, ilk kurulan bölgenin Mersin'de kurulan 1985 yılındaki serbest bölge olduğunu, bunu ikinci sırada Antalya serbest bölgesinin izlediğini unutmayalım. Son kurulan serbest bölgenin ise Sakarya ilimizde kurulan İpek Yolu serbest bölgesi olduğunu, onun da 2007 yılında kurulduğunu unutmayalım. Ve ben size şimdi hemen harita üzerinde Türkiye'nin hangi illerinde serbest ticaret bölgesi olduğunu belirteceğim. Bunları lütfen ezberleyin veya öğrenin. Bunların içerisinden, bunların dışında kalanlarda ise serbest bölge olmadığını da mutlaka dikkatlice incelemenizi tavsiye ediyorum. Marmara bölgesinde İstanbul, Tekirdağ, Kocaeli, Bursa ve son olarak da Sakarya ilinde ortaya çıkarılan serbest ticaret bölgeleri var. Ege bölgesinde sadece İzmir ve Denizli ilimizde, Akdeniz bölgesinde Antalya, Mersin ki ilk iki serbest ticaret bölgesi Mersin ve Antalya'ydı ve Adana illerimizde. İç Anadolu bölgesinde sadece Kayseri'de, Karadeniz bölgesinde, Orta Karadeniz'de Samsun'da, Doğu Karadeniz'de Trabzon ve Rize illerinde, Doğu Anadolu'da sadece Erzurum'da, Güneydoğu Anadolu'da ise Gaziantep ve Mardin illerinde serbest ticaret bölgelerinin olduğunu unutmayalım. Tabi bu saydığımız illerde bazılarında birden fazla, bazılarında ise sadece bir tane serbest ticaret bölgesi var. Yine burada şuna dikkat etmenizi istiyorum.
Serbest ticaret bölgelerinin seçildiği illeri belirlerken temel bir kıstas yok. Yani sadece gelişmiş iller diyemiyoruz. Örneğin Trabzon, Rize, Mardin gibi iller çok gelişmiş iller değil. Sadece deniz kıyısındaki şehirler, yani liman şehirleri diyemiyoruz. Denizli, Kayseri, Erzurum gibi, Mardin, Gaziantep gibi iller deniz kıyısında da değil. Sadece havaalanı olan iller diyemiyoruz. Bunların içerisinde örneğin şu anda Rize'de havaalanı bulunmamakta. Dolayısıyla bu verdiğimiz illerin herhangi bir kıstasla seçilmesi söz konusu değil. O nedenle bunları ezberlemek için herhangi bir kıstasımız yok. Bu nedenle de mutlaka isimlerini ve hangi bölgede olduklarını tek tek bilmenizi istiyorum. Burada özellikle uyarıyorum. Türkiye'nin başkenti olan Ankara'da, en önemli şehirlerimizden olan Kayseri'de veya yine Eskişehir gibi illerimizde serbest ticaret bölgesi olmadı, Kayseri diyorum, özür dilerim, Konya'da, Ankara, Konya ve Eskişehir'de serbest ticaret bölgesi olmadığını lütfen dikkatten kaçırmayalım. Yine Türkiye'de dış ticaretle ilgili bilmemiz gereken bazı kavramlarımız var. Bunlar neydi? İhracat, bir ülkenin dışarıya mal satması. Mal satmak, para kazanmak demektir. İthalat ise dışarıdan mal almaktır. Yani para harcamaktır. Biz bir ülkedeki ithalat ile ihracatın toplam miktarına dış ticaret hacmi diyoruz. Eğer bir ülkede dışa satılan mallar ile alınan malların değer olarak birbirine yakın olması söz konusuysa o zaman o ülkede dış ticaret dengesi vardır. Ama bir ülkede çok mal alıp, yani para harcayıp az ihracat yapıyorsanız, yani az mal satıyorsanız o zaman dış ticaret açığınız vardır ki ne yazık ki Türkiye'yi buna örnek olarak gösterebildiğimizi söylüyoruz. Buna karşılık az mal satıp çok mal satıp az mal alıyorsa, yani ihracat çok, ithalat az ise o zaman o ülkenin dış ticaret fazlası vardır ki buna da Japonya gibi ülkeleri örnek verebiliriz. Bakın aşağıdaki tabloda Türkiye'nin son 5 yılda dış ticaretindeki sayısal değerleri size göstermeye çalıştım. Bunların içinde tabii bizim için en önemlisi son yılımız, yani 2015 yılı verileridir. 2015 yılında dış ticaretimizde gerek ihracat gerekse ithalatımızda miktar olarak düşüş var. Bakın 2014 yılında 157 milyar dolarlık bir ihracat yapmışken bu oran 2015 yılında 143 milyara düşmüş. Yani %8.7'lik bir azalma var. Aynı şekilde ithalatta da 2014 yılında 242 milyar dolarlık bir satış yaparken 207 milyar dolara, yani %14.4'lük bir azalma var. Dolayısıyla satılan mal miktarında düşüş oranı %8.7, alınan mal oranında düşüş oranı %14.4 olunca dış ticaret açığımızda bir azalma söz konusu. Şu anda Türkiye'nin dış ticaret açığı 67 milyar dolar. Halbuki 2014 yılında 84 milyar dolarmış. Ama burada tabi ithalat ve ihracatın ikisinde de azalma olduğu için dış ticaret hacminde de bir azalma var ki şu anda 2014 yılında 399 milyar dolarlık toplam ithalat ve ihracat gelirimiz varken buna karşılık 2015 yılında 351 milyar dolara düşmüş ki burada da toplam dış ticaret hacmimizde bir azalma olduğunu görüyoruz. Tabi oransal olarak %8'lik bir düşme ihracatta, %14'lük bir düşme ithalatta olunca ihracatın ithalatı karşılama oranı %69'a çıkmış. Yani diğer bir deyişle dış ticaret açığımız azalmış. Ama tabii ne yazık ki biz bu dış ticaret açığını çok mal satarak değil, aldığımız mallarda daha çok azalma olarak yaşamışız ki bu da çok güzel bir gelişme değil. Keşke sattığımız yani ihraç ettiğimiz malların daha fazla olmasından dolayı bu dış ticaret açığımızın kapanmasını gönlümüz isterdi. Yine sizin burada bilmenizi istedikleri diğer bir olay, Türkiye'nin son dönemde yani 2015 yılında en çok ithalat ve ihracat yaptığı ülkeler ki şu anda Türkiye'nin ihracatında ilk 10 ülkenin sıralamasını ben size verdim. Bunların içerisinde ilk 3 ülkeyi mutlaka bilmemiz gerekiyor. Bunlardan Almanya hala birinci sırada ihracatta, İngiltere ikinci sırada, Irak ise üçüncü sırada. Onu İtalya, Amerika Birleşik Devletleri, Fransa, İsviçre, İspanya, Birleşik Arap Emirlikleri ve İran izliyor. Buna karşılık ithalatta ise bir değişme var. 2014 yılında şu andaki sıralamadaki Rusya 1, Almanya 2, Çin 3. sıradaydı. Ama 2015 yılında ise Çin 1. sıraya çıkmış durumda. Almanya 2. sıradaki yerini koruyor ama Rusya ise 3. sıraya düşmüştür. Şu değişime lütfen dikkat edelim. Artık Türkiye'nin en çok ithalat yaptığı ülkelerin başında Rusya Federasyonu değil, Çin geliyor. Daha sonra Almanya, sonra Rusya geliyor. Amerika Birleşik Devletleri 4, İtalya 5, Fransa 6, Güney Kore 7, İran 8, Hindistan 9 ve İspanya'da 10. sıradadır ithalat sıralamasında. Ama tabi burada şuna da dikkat ediyorsunuz. İhracatta en çok mal sattığımız ülkeye 13 milyar dolarlık bir mal satarken ithalatta en çok mal aldığımız ülkelerden 24 milyar dolar, 21 milyar dolar, 20 milyar dolar gibi çok çok daha büyük rakamlarda mal aldığımızı gösteriyoruz ki bu da bize hala ithalatımızın çok, ihracatımızın daha düşük seviyede kaldığını gösteriyor.
Ve yine bilmemizi istedikleri diğer bir olay da Türkiye'de dış ticarette hangi ürünlerin hangi sırada yer aldığı. Şu anda tabii bazı arkadaşlarımız hala Türkiye'nin dış ticaretinde en çok satılan ürünün tarım ürünleri olduğunu sanıyor. Arkadaşlar o ürünlerin, tarım ürünlerinin en çok satıldığı dönemler değişeli çok oldu. Şu anda Türkiye'nin ihracatının toplam %90'ını sanayi ürünleri, %8'ini maden ürünleri, sadece %2'sini ise özür dilerim %8'ini tarım ürünleri, %2'sini ise maden ürünleri oluşturuyor. Ve yine 2015 verilerine göre yurt dışına en çok sattığımız ürünlerin başında otomotiv sektörüne ait ürünler, gerek yan ürünler gerekse otomobiller geliyor. Biliyorsunuz Türkiye'nin kendisine ait bir otomobil markası yok. Ama özellikle Bursa'da, İzmit'te, İstanbul'da ve Sakarya'da başka ülkelere ait otomobil firmalarının fabrikaları var ve bu firmalarda üretilen otomobillerden de biz ülke olarak belli bir gelir elde ediyoruz ki bu nedenle dış ticaretimizde otomotiv sektöründeki satışlar birinci sırada. Tekstil 2, kimyevi maddeler 3, elektronik 4, cam, çimento ve çelik gibi maddeler de diğer sıralamada yer alıyor. Bunlar bizim yurt dışına ithal ettiğimiz ürünlerin içerisinde gelen ürünler ki ilk 3 sırayı özellikle unutmamanızda fayda var. Yine Türkiye'nin tarım ürünlerinde ise yıllardır değişmeyen kuru üzüm, kuru incir, kuru kayısı ve fındık ihracatında dünyada birinci olduğumuzu, bakın üretiminde demiyorum, bunların dışarıya satımında yani ihracatımızda dünyada birinci sırada olduğumuz ürünler olduğunu unutmayalım. Yine bunun yanı sıra pamuk, turunçgiller, çay, taze sebze ve meyveler, tütün ve tahıl gibi ürünlerinde Türkiye'nin yurt dışına satış yaptığı yani ihracat yaptığı tarım ürünleri içinde yer alan ürünler olduğunu bilelim. Madenler bakımından da hatırlarsanız Türkiye'nin maden çeşitliliği bakımından zengin ama miktarı bakımından çok zengin olmadığını, bu nedenle sattığımız madenlerin çok büyük bölümünün ekonomik değer olarak bize çok büyük katkı sağlayamadığını söylemiştik ki o nedenle Türkiye'nin maden ihracatındaki geliri toplam ihracatımızın sadece %2'sini oluşturuyor. Burada da demir, bakır, krom, bor mineralleri, barit, zımpara taşı, mermer, feldispat, mangezit ve çinko kurşun gibi madenlerin bizim ülkemizden yurt dışına ihraç edilen madenler içerisinde yer aldığını bilmemizi istiyorlar. İthalatta ise sıralama bu defa şu şekilde. En çok dışarıdan aldığımız ürün grubunda birinci sırada sanayi ürünleri, ikinci sırada maden ürünleri, üçüncü sırada ise tarım ürünleri geliyor.
Yine sanayi ürünleri içinde otomotiv birinci sırada. Evet, biz Türkiye'de başka ülkelere ait fabrikalarda yaptığımız üretimden ihracat geliri elde ediyorduk ama Türkiye'de bulunmayan markaları da yurt dışından ithal ederek ülkemizde kullanıyoruz. Özellikle Avrupa ülkelerinden, Japonya'dan çok sayıda farklı otomobil firmasının ürünlerini ithal ediyoruz. Onun için otomotiv ithalatta da birinci sırada. Yine fabrikalarda kullanılan makineler, işlenmiş cam olarak optik, uçak ki bizim şu anda Türk Hava Kuvvetleri'ne ait yani savaş uçağı ve helikopteri yapımı ile ilgili bir fabrika kurduğumuzu biliyorsunuz. Ankara Mürtet'te, bir de onun yedek parça ve yan sanayi ürünleri de Eskişehir'de üretiliyor. Ama şu anda Türkiye'de bir sivil havacılığa ait yani yolcu taşıyan uçakla ilgili bir firmamız yok. O nedenle yolcu taşıyan uçakları tamamen yurt dışından ithal ederek ya satın alıyoruz ya da kiralıyoruz. Yine kağıt. Bizim ülkemizde kağıt fabrikalarımız var ama tükettiğimiz kağıdı tamamen bu fabrikaların üretimi karşılayamadığı için yurt dışından kağıt da ithal ettiğimizi unutmayalım. Yine ilaç ve gübre de bizim yurt dışından ithal ettiğimiz diğer sanayi ürünleri içerisinde. Madenler içinde ise tabii doğalgaz ve petrol şu anda Türkiye'de en çok dışa para harcadığımız maden grubu. Toplam gelirimiz içerisinde de yaklaşık %20'den fazlası, toplam ithalatımız içerisinde de %20'den fazlasını sadece bu ikisini almak için dışarıya harcıyoruz ki doğalgaz ve petrol madenlerin içerisinde ilk iki sırada. Yine alüminyumun ham maddesi olan boksit. Şu anda dünyada en yaygın kullanılan metallerden biri alüminyumdur. Çünkü hem hafif ama oldukça da dayanıklıdır. Özellikle motor yapımında, uçak sanayisinde ve birçok farklı alanda dayanıklı olmasından ve hafif olmasından dolayı alüminyum yaygın olarak kullanılan bir metaldir. Ama Türkiye'de çok az oranda boksit çıkarabildiğimiz için biz ihtiyacımız olan boksitin büyük bölümünü de yurt dışından ithal ederek karşılıyoruz. Yine gübre yapımında kullanılan fosfat ve kükürtü ve demir çelik fabrikalarında özellikle İskenderun ve İzmir gibi demir çelik fabrikalarında kullandığımız taş kömürünü de yurt dışından ithal ederek açığımızı kapatıyoruz. Tarım ürünleri içerisinde ise ülkemizde yetişen ama yeterli miktarda olmadığı için yurt dışından ithal ettiğimiz ürünler var. Bunların birincisi pirinç, ikincisi de muzdur. Bunlardan ikisi de Türkiye'de yetişiyor ama üretimimiz tüketimi karşılamadığı için yurt dışından da ithal ediyoruz. Ama bunun yanı sıra Türkiye'de yetişme koşulları hiç olmayan ürünler var ki bunların içinde de kahve, kakao, Hindistan cevizi ve tropikal meyvelerin büyük bölümünde Türkiye'de yetişme imkanı olmadığından yurt dışından ithal ettiğimiz tarım ürünleri içerisinde olduğunu söylüyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, bu verdiğimiz bilgilerle birlikte Türkiye'nin ticaret coğrafyasında size anlatarak 2016 KPSS yılında Coğrafyaya ait müfredattaki tüm konularımızı birlikte ele aldık. Ben Tarkan Genişcan olarak inşallah gireceğiniz bu sınavlarda sizlerin başarıya kavuşmanızı temenni ediyorum ve verdiğimiz bilgilerin, yaptığımız açıklamaların ve bu kullandığımız sistemin sizin için inşallah faydalı olacağını ve bu başarınızda bizim de bir nebze payımız olursa bunun bizi en mutlu eden olay olacağını belirtiyorum. Şimdiden gireceğiniz KPSS sınavlarında hepinize başarılar temenni ediyorum. Görüşmek üzere. Hayat boyu da sağlıklı ve mutlu bir yaşam dileklerimle dersimi sonlandırıyorum. Herkese iyi günler.